Sıradaki haber milyonlarca araç sahibini yakından ilgilendiriyor. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu kaza sonrası değer kaybı tazminatına ilişkin şablonu değiştirdi. Peki yeni şablon neleri kapsıyor?
Sigortacı dışında başka bir aracıya ihtiyacınız yok.
Araç değer kaybında şablon değişti.
Mevcut limitler yetişmiyor.
Burada motor dönerken aracıma çarptı.
Araç detayları, sigorta bilgileri, nereden hasarlı olduğu, rayiç bedeller zaten vardı. Buna bir de yeni şablonda ortaya çıkan değer kaybına ilişkin tutar da eklendi.
Araçlardaki değer kaybı üç kritik maddeden oluşuyor. Birincisi aracın rayiç bedeli, ikincisi kilometresi, üçüncüsü de nereden ve nasıl bir hasar aldığı. İşte bu üç madde toplandıktan sonra aracın değer kaybı ortaya çıkıyor.
Kloz demek teminat şekilleri demektir. Yani bunlar da poliçelerimizde mevcuttur. Yani trafik sigortası poliçesi varsa karşı tarafın değer kaybını alabilirsiniz.
Örneğin piyasa değeri bir buçuk milyon lira olan bir araç başka bir araçla kaza yaptı. üç yüz bin liralık hasar, yüz yirmi bin liralık da değer kaybı oluştu. Peki bu durumda süreç nasıl işleyecek?
Öncelikle mağdur olan kişi karşı tarafın trafik sigortasından dosyasını açtıracak. üç yüz bin liralık hasar trafik limitlerindeki limit üç yüz bin lira buradan ödenecek.
Peki limitin üzerindeki tutarı kim ödeyecek?
Karşı tarafın, suçlu olan tarafın e, kaskosu varsa ihtiyari mali sorumluluk teminatından yüz yirmi bin lira değer kaybı da oradan ödenecek.
Peki karşı tarafın kaskosu yoksa mağduriyet yaşayan sürücü ne yapmalı?
Eğer kaskosu yoksa yargı yolu açık olarak değer kaybını mahkeme yoluna giderek kişiden talepte bulunabilirsiniz.